1.
Evet arkadaşlar, bugün Samet arkadaşımızla rook yapacağız. Samet'e daha önceden piercing yapmıştık. Alışkın artık. Öyle mi Samet?
Evet.
Geri doğru gitme, tamam mı? Bitti. Nasıl acı oranı? Tragus mu bu mu?
İki, Tragus daha çok acımıştı ama bu fazla değil ya. Yani normal iğne vuruluyormuş gibi bir şey.
Tamamdır. Sadece topunu takacağım Samet, tamam mı?
Teşekkürler.
Evet. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlere görüşmek üzere. Hoşçakalın.